Altın nispeten ağır olduğu için, kil katmanları veya sıkıştırılmış siltler tarafından tutulmadığı sürece ana kayaya yakın bulunma eğilimindedir ve genellikle ana kayadaki çatlaklara doğru ilerler. Ana kayanın yüzeyinin oldukça düzensiz olduğu yerlerde, altının dağılımı noktalı olacaktır, ancak doğal dalgıcık benzeri bir yüzey birikimi destekler. Altın, bir akış çubuğunun başında veya dibinde veya akıntının yavaşladığı veya akış eğiminin azaldığı akış eğrilerinde toplanacaktır. Kayaların veya diğer engellerin arkasındaki cepler ve hatta bankaların yosun kaplı bölümleri birikme yerleri olabilir. En iyi sonuçlar genellikle ana kayanın hemen üzerinde alınan malzemelerden gelir. Altınla birlikte biriken siyah kumlar, nereye bakılacağının mükemmel bir göstergesidir. Her yıl belirli bir miktar altının yıkandığı ve bahar akışları sırasında yeniden biriktiği unutulmamalıdır. Bu nedenle bazı birikintileri periyodik olarak yeniden işlemek verimli olabilir. Bu, özellikle akış çubuklarında veya kanallardaki keskin çöküntülerde birikenler gibi yüzeye yakın malzemeler için geçerlidir. Dere çubuklarının menba uçları bu tür birikintiler için özellikle iyi yerlerdir. Bir virajın iç kısmında olduğu gibi, yüksek suyun en kısa yoldan yüzey boyunca yıkandığı yerlerde, genellikle zenginleşme meydana gelir. Buradaki rifle benzeri bir yüzey, altın konsantrasyonu olasılığını artıracaktır. Madencilik geçmişi olan maden arama alanlarında, ödeme yapmayan malzemeden büyük bir seyrelme olmadan, zengin ödeme çizgilerinin düzensiz kısımlarını takip edememe ve madencilik yapma yetersizliği nedeniyle mekanize madenciliğin durmak zorunda kaldığı yerleri bulmaya çalışın. Bir madenci çalışkansa, daha küçük ölçekli seçici madencilik burada hala pratik olabilir.